Gözünüz aydın. Artık on bir kişi oldunuz. Maça tam bir kadro çıkartabiliriz da. He?
Adı ne?
Eren. Eren! Ulan insene aşağı.
İnmem.
Ne demek inmeyeyim da? Adama buraya geliyor sevabını sünnet etmeye ne demek inmeyeyim da?
Bana ne?
Ula uşağım, Emrah kestiriyor, sen niye kestirmişsin da?
Asker kıyafeti alırsanız kestiririm.
Biz yemek mi bulamayız? Dans kıyafeti.
Asker kıyafeti olmadan kestirmem.
E, haydi artık keselim de bitsin he.
Hadi bakayım.
Haydi abi.
Hadi.
Sen Eren Bülbül müsün?
Evet komiserim.
Komiser değil. Askerim ben. Ferhat Gedik.
Sizi öyle sivil görünce.
Benim görev biraz gizli Eren. O yüzden böyle icap ettiriyor. Çaktırma.
Gizliyse ben de komutanım değil, abi değil.
Olur. Abi desen.
Emredersiniz komutanım.
Oğlum abi ne oldu?
Diyemedim komutanım.
Ölmedim genç olarak, ölmedim beni leylak büklümlerinin içten ve dışarıdan sarmaladığı günlerde. Heves ettim gölgemi enginde yatan o berrak sayfada gezindirsem diye. Ölmedim. Bir gençlik ölümü saklı kaldı bende.
Komutanım!